Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Son zamanlarda çok popüler bizim kullanmış olduğumuz lazerler. Lazerler işte kullanmış oldukları teknoloji yöntemine göre genital bölgede gençleştirme, yenileşme yapıyor. Yeni hücrelerin çıkmasını sağlıyor. Nasıl sağlıyor? İşte kullanmış olduğumuz teknolojiyle aynı yüzde de yapılıyor ya. Var olan hücreleri, ölü hücreleri uzaklaştırıyor. Oraya bir uyarı veriyor. Genital bölgeye uyarı veriyor. Genital bölgeye uyarı verdiği zaman işte orada vücudun koruyucu hücreleri, fibroblastlar, işte kolajen sentezi artıyor. Yeni damarlanma artıyor. Bu da neovaskülarizasyon ve gençleşmeye neden oluyor lazerler. Özellikle kullanmış olduğumuz lazerlerde eğer çok ciddi bir vajinal genişliğiniz yoksa, altını çiziyorum. 3 tane 4 tane doğum yapmışsın. İyice vajina genişlemiş, iyice gevşemiş. Ona lazer çok aman aman bir işe yaramaz. Ama doğum yapmamışsın ya da sezaryenle doğum yapmışsın. Vajinanda çok bir genişleme yok. Hocam ben bir hem gençleştirme istiyorum hem de bir daraltma istiyorum. O zaman lazer mantıklı. Çok da kullanışlı. Ayrıca lazerin şöyle de bir etkisi var. Geçmeyen kötü kokulu akıntınız varsa, geçmeyen vajinal mantar enfeksiyonunuz varsa lazerden yine fayda görürsünüz. Hele biz sizden kan alıyoruz. Kanınızdaki amino asitleri, vitaminleri ayrıştırıyoruz. Onu tekrardan vajinaya enjekte ettiğimiz zaman, yani PRP yaptığımız zaman o da bir gençleştirme sağlıyor. Lazer artı PRP. Bunlardan fayda görürsünüz. İdrar kaçırma soru işareti. İdrar kaçırmama faydası olur mu? Bazı yayınlar faydası olur diyor. Bazı yayınlar faydası olmaz diyor. Bazı hastalarım evet hocam faydası oldu diyor. Bazı hastalarım faydası olmadı diyor. Ama burada da şuna dikkat etmek lazım. 2 tane 3 tane normal doğum yapmışsan, endopelvik fasya yırtılmışsa lazer bir işe yaramaz. Ama yok, yırtılma yok. Vajinal doğum yapmamışsın ya da yapmışsan da zarar gelmemiş. Ara sıra kaçırıyorum hocam. Çok böyle dolu olduğu zaman kaçırıyorum. Onlar fayda görülen hastalar var. Her hastaya olmamakla beraber kullanmış olduğumuz lazerler idrar kaçırmada da faydası olabiliyor. Toparlıyorum. Lazer teknolojisiyle uygun hasta seçerek, altını çiziyorum, uygun hasta seçerek vajinal daraltma, vajinal gençleştirme, idrar kaçırma problemlerini çözebilirsiniz kullanmış olduğumuz vajinal lazerlerle. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.